Bugün sizlerle pratik bilgiler, dipnotlar paylaşmak istedim. Evimizde ziyan etmek istemediğimiz ekmek parçalarını değerlendirmek anlamında köfte ekmeği olarak birkaç gün önceden kurutup beklettiğim ekmeğimi parçalayıcıda bunu hemen süzgeçten geçireceğim ve kavanozlarımın içinde yıllarca muhafaza edebileceğim, hemen elimin altında olması gereken bir köfte ekmeği yapacağım. Hem ekmeğimizi değerlendirmiş oluyoruz. En önemlisi ziyan etmemiş oluyoruz. Ve hiç ummadığımız zamanda eyvah dediğimizde imdadımıza yetişen bir köfte ekmeği olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde kullanabiliriz. Ve iyice kuruttuğumuz zaman bunu yıllarca kavanozumuzun içinde muhafaza etme şansımız var. Evet, işte benim köfte harcım. Bunu kavanozlarımızda aylarca, yıllarca muhafaza edebilme şansımız var. Bu arada ekmeklerimizi de ziyan etmemiş oluruz. Her an, her dakika elimizin altında bulunabilecek bir malzeme. Ayrıyeten bu hazzı, bu mutluluğu da sizinle paylaşmak istedim. Evimizde hepimiz günlerce bu şekilde yemek soğanını kesiyoruz ve atıyoruz. Bu alt kısmının bana getirisi bu şekilde oldu. Birkaç gün suda beklettikten sonra şu şekil köklendikten sonra toprağa gömdüm ve bana geri dönüşüm sağladı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yani doğanın bize geri dönüşümü nasıl olur diye. Ve bunlar çöpe atmam gereken, yani yemeğim için doğrayıp da çöpe atma, atmak istediğim soğan parçacıklarıydı. Ve bu şekilde bana geri dönüşüm. Toprağımda neler var? Toprağımda çayın posası var, yumurtanın parçaları var. Haşladığım veya gerektiği zaman kullandığım yumurta kırıkları var. Ayrıyeten toprakla karışım böyle bir doğaya dönüşüm, geri dönüşüm sağladı. Çok daha hoş olan şöyle arpacık soğanlarım vardı, yeşermek üzereydi. Onları da bu şekilde değerlendirdim. Bir kola şişesinde bana böyle bir geri dönüşüm sağladı. Sizler de bundan istifade edin istedim. Özellikle bu yemeklerimiz için Kesip de ziyan ettiğimiz, çöpe attığımız parçacıkları sizler de kullanabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde size taze soğan olarak geri dönüşüm yapacak. Özellikle size bakın şunu da göstermek istiyorum. Bu da gene yemek için doğradığım soğan parçacığıydı. Buradan bir yer açtım. Bunu da buraya yerleştirdim. Buradan bana iki tane soğan verecek. Bunlar arpacık soğanlarım. Bu da yemeklik soğanım. Sizler de yapın, değerlendirin istedim.